Kalitede öncü, dalında lider Namlı. Namlı'da sarı gelin çayı, mis gibi peyniri, zeytini, turşusu pirinci, Tokat'ın meşhur asma yaprağı, domates biber salçaları, sucuğu, tandırda pişirilen dürümü ve binlerce çeşidiyle kalitede öncü, dalında lider Namlı.
Üçümüz biz namlıyız, peynirde iddialıyız. Üçümüz biz namlıyız, sarı gelin çayımız. Peynirlerde, pirinçlerde, Avrupa'da biz namlıyız. Evinizde, marketlerde, Avrupa'da biz namlıyız. Adı gibi namlı.
Namlı varsa alles tamamdır. İşte geldik güzel Bahreyn'e. Geldik on kulların en güzel on kul demek amca demek. Amca demek on kul demek. Efendim Orhan babanın, Orhan kardeşimizin mekanına geldik. Amow Orhan. Amow Orhan dedi mi lezzet burada. Başka yere gitmek yok. Efendim Bahreyn'imizin Cid Ali semtinde amcaların kralı Orhan amca, yani Amow Orhan restoranttayız. Şimdi içeri gireceğiz. Bakalım neler neler var. Lezzetleri tadacağız, yiyeceğiz. Burada döner, pizza, mezelerin tüm çeşitleri, ayrıca lahana ve yaprak sarmasıyla süper bir yer sevgili Orhan Gökaslan, Ayhan Gökaslan idaresinde mükemmel bir fast food mekanı efendim. Burada pizza, pekizza, vacet laziza. <coughs> Hepsi burada, döner burada, pizza burada, herkes burada.
8, 9, 10, 11 çocukla bir takım kurdu.
Evet sayın seyirciler, dönere girdik. Merhaba. Keyfi sağlam. İyi misin? Ne döneri bu şimdi? Tavuk döneri kaç kilo? 50 kilo maşallah. Ama Orhan'ın yanında devam burada mısın? Nerelisin? Selam söyle buradan.
Herkese selam söylüyorum Antalya'da.
Kıssa şu ya ahi. Helal Rabbak.
Oh. Nasıl Ayhan'la aran iyi mi?
İyidir abi.
İyi mi?
İyi abi.
Orhan mı Ayhan mı?
Ayhan.
Ayhan.
Ayhan abi.
Lamani Ayhan Orhan patron.
Orhan diyor işte abi.
Ya hepsi de aslan gibi kardeş.
Aynen abi.
Yer helal Rabbi. Gök aslan, Orhan ve de Orhan. Bu Ayhan kardeşimiz burayı idare ediyor. Ayhan Bey de orada, Orhan orada. Sen Ayhan.
Orhan öbür şubede, ben bu şubede.
Bu ne döneri?
Et döner.
Kes bakalım. Şöyle gel abi. Kes şöyle. Efendim bu tavuk döneri. Tavuk döneri. Geç. Bu da efendim et döneri.
Et.
Ne güzel. Her gün bunları takıyorsunuz.
Dana eti, evet.
Burada başka ne yapıyorsun?
Pizza da var, lahana var, sarma var, mukabbelat var, mezeler var, her şey var.
Yani burada bir şey varmış. Hani kal pizza, pekiza, bacet laziza.
Pizza, pekiza, vacit, lezize, azize.
<laughs>
Pizza أمينة حلوة ومتينة.
Lama helal rabbak vallahi helal.
ايه بيتزا أمينة حلوة ومتينة.
Helal rabbak ya ammi Ahmet.
شكرا، الله يسلمك.
<laughs> Evet.
شوف خلصت البيتزا، نروح داخل.
Evet. Efendim az sonra biraz sonra de ki Bahreyn yolcuları devam ediyor.
Bahreyn yolcuları devam ediyor.
Haydi.
Kurteşu.
Bahreyn yolcuları devam ediyor.
Bahreyn yolcuları nerede devam ediyor? Buranın ismini söyle.
Bahreyn'de, Cid Ali'de.
Ah, Çit Ali'de, Ammu Orhan'da.
Orhan.
Evet, dönere gel.
Çikolata ister. İstediği olmayınca da ağlar isyan eder. Anne der, baba der, nene der, dede der, teyze hala ister. Dayısı, amcası, yengesi gelince şımarıp sevinirler. Biri bağlamayı çalar, biri kanun keman çalar, biri org klarnet gitar, darbuka çalar çocuklar. Ah şu çocuklar, çocuklar, bizim her şeyimiz onlar.
El-Leziza, El-Aziza, hepsi burada güzel pizza. Evet, kes bakalım.
Evet.
Nedir şimdi bunun adı?
Pizzaya geldik. Pizza pekiza vacit lezize azize.
Allah Allah.
بعد في بيتزا أمينة حلوة ومتينة.
Emine o Ayşe Fatma.
أيوة حلوة ومتينة.
<laughs> Hepsi güzel.
شوف ودوق ومطيبة.
Murat da buraya gelip yiyor mu burada?
Her zaman gelip her zaman, her zaman.
Vallahi helal olsun. Koy bakalım abi.
Babam tadına bakalım.
إيه.
Evet, bir tadına bakalım.
Buyurunuz.
Gelin efendim bakalım tadına.
Buyurunuz.
Ya Murat Bey geldi buraya.
Tadına bakalım, buyurunuz.
Merhaba Murat Bey.
Merhaba merhaba.
Merhabalar.
Sen devamlı geliyor musun buraya?
Tabii ki kardeşlerimiz çok temiz,
Her zaman geliyor.
Vallahi kardeş.
çok temiz iş yapıyor.
Aç bakayım.
Çok lezzetli.
Bak işte burada diyor Orhan, ama Orhan.
Amma Orhan. Amma Orhan.
Tartışım yakayım fadla.
Vallahi ألذ بيتزا بالبحرين، ألذ بيتزا بالبحرين يا شباب.
Oo.
Pizza,
بكيزة اللذيذة العزيزة.
شرفونا. حياكم الله.
pizza, pekiza,
بيتزا أمينة. هذه بكيزة اللذيذة العزيزة.
pizza, pekiza, Aziza,
عزيزة.
عزيزة.
اللذيذة.
والعيشة فاطمة يا أخي.
لذيذة لذيذة.
أيوة.
<laughs> Evet.
حياكم الله بالبحرين بعم أورهان.
Al bir tane
تفضلون
أحلى
yesin bakalım.
تفضلون تفضلون.
بيتزا يا شباب، تفضلوا تفضلوا.
Oh, süper. Helal adam var. Bu Orhan, bu Ayhan.
Orhan Aslan, hoş geldin.
Evet efendim.
Geliyor sana çok.
Hakikaten güzel.
Ben Murat Altınöz.
Evet.
Her zaman geliyoruz. Yemek, arkadaşların yaptığı pizza lezzetli, yemekleri, dönerleri şahane. Bahreyn'de en sevilen dönerler ve en sevilen pizza burada yapılıyor.
Neydi bu? Bir daha söyle.
Pizza pekiza vacit leziz.
Pizza. بالضبط.
Kurtaşın.
Pizza, pakiza, cidden cidden lezize.
Allah Allah! Bu nasıl döner? Bu nasıl pizza?
Nasıl pizza?
Elle ruhel pizza. Ama Orhan. <laughs>
Pizza pekiza'yı gördük, tattık, çok şahaneydi.
Pizza.
Beğendik.
Pizza.
Pekiza, lezize, azize.
Pekiza. يا روحي. مين علمك هذا؟ الغنيب الله يخليك.
المعلم عم Orhan.
شو ما يقول؟ يا روحي عم اورهان هلا بدنا نروح لعنده يا اخي. شوف شو بدي فرجينا هسه.
نروح نشوف انت الثاني.
Burada ne var şimdi?
Şimdi burada döner var, pizza var, bir de sarma, bir de lahana sarması.
Evet. Şimdi bu sarma efendim görüyorsunuz.
Soğuk olarak veriliyor. İstedikleri zaman ısıtıyor.
Sarma soğuk olarak görüyoruz. İstediği zaman müşteri bunu ısıtıp burada ısıt bir tane.
Isıtıp veriyor.
Mesela bir ısıt.
Koyduk. Çalıştırdık.
Bu yaprak sarma efendim, bu da lahana sarma.
Evet. Bu da lahana.
Onu da koy. Burada da pepperoni koyuyor, dolduruyor hepsini.
Biber, burada da var, turşu, her şey.
Evet. Her şey var. Helal olsun. Ne zamandan beri açmışsın burayı?
2003'ten beri.
2003'ten beri. Helal olsun. Orası da öyle.
Burası da öyle.
Sabah kaçta açıyorsun, kaçta kapatıyorsun?
11'de açıyoruz, saat 2'ye kadar. Biz 24 saat ruhsatını almışız ama biz fazla yoruluyoruz diye kapatıyoruz.
Helal. Sabah
Sabaha kadar 24 saat açabiliriz ama bir saat 2'de kapatıyoruz.
yani kaçta açıyorsun? Oh ne güzel, helal.
11'de açıp 2'de kapatıyoruz.
Maalesef hepsi güzel ya.
Yoruluyoruz.
Helal olsun sana da, Orhan kardeşime de.
Sağ ol, sağ ol.
Allah kardeşlerimize uzun ömürler versin, mutluluk versin.
Çok sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim, sağ ol.
Çok güzel bir mekan Ciddi Ali semtinde efendim.
Cid Ali, Cid Ali, Cid Ali.
Amow Orhan Restaurant. Biraz sonra Orhan'ın orijinaline gideceğiz.
Diğer şubeye gidiyoruz.
O da orada.
Evet.
Çıkar bakayım şimdi onu. Isındı mı?
Tabii ki.
Oo, Allah Allah. Evet, sıcak.
Süper, süper.
Aç bakayım şimdi böyle. Daha da şu. Allah Allah, sıkın sıkın. Oo. Süper. Buradan memlekete bir selam söyle de unutmayalım. Kime göndereceksin selam?
Herkese, bütün Türk arkadaşlara, herkese, bütün aileye, Antakya'ya,
Akrabalara.
Ailede kim var orada?
Eşim, çocuklarım, ailem, hep herkese selam.
Selam söyle yakayım.
Herkese.
Herkese selam. Ne diyoruz? Bahreyn Yolcuları devam ediyor.
Devam ediyor. Öbür şube diyor.
Kim devam ediyor?
Amorhan'a gidiyoruz.
Evet, Ama Orhan'dayız. Burada ne güzel Cid Ali'deyiz. Semt neresi orası?
Cidali'den şimdi Rıfa'ya gidiyoruz.
Rufa'ya gidiyoruz.
Hacciyete.
Hacı'ye. Ya Ruhel Hacı'ye.
Hacciyete Rıfa'ya gidiyoruz.
Hadi bakalım gidelim, gidelim, gidelim.
Gidelim, gidelim.
İkinci şubeye gidiyoruz. Ammi Orhan'a gidiyoruz tekrar tekrar. Hadi bakalım.
حبينا حبيناك حبينا.
Evet, geldik efendim. Ne güzel Ciddi Ali'den buraya geldik. Şimdi bizim sevgili patron Orhan karşılayacak bizi. İçeridedir. Gelecek efendim. Evet. Merhabalar Orhan Bey. Orhan Bey burada. Evet. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Maşallah o güzel kardeşimiz bizi ağırladı. Cid Ali'deki. Burası neresi?
Burası Rifa.
Rifa.
Rifa. Bahreyn'in Rifa.
Ne var burada mesela?
Diğer şubenin aynısı. Her şey aynı. Yalnız burada ekstradan ızgara var.
Burada baba Orhan var.
Izgara var. Baba Orhan.
Evet, Baba Orhan orada, Ayhan kardeşim.
Baba Yunus var.
Evet. Bir de burada müdürümüz de var. Biraz sonra göreceğiz onu. Müdürümüz ismi neydi onun?
Umut yeğeni.
Umut yeğeni. Ne güzel yeğenlerine kıyak yapıyor.
Aynen. Aile restoranı bu. Aile restoranı.
Birine berber dükkanı açmış. Birini burada müdür yapmış. Helal olsun sana.
Ne yapalım?
Böyle bir dayımız, bir babamız yok vallahi. <laughs>
Canı sağ olsun.
Evet efendim. Orhan, Ammo Orhan. Çok güzel bir mekan. Burada da görüyorsunuz soğuk veyahut da sıcak istediğiniz gibi sarmalar. Çeşit çeşit. Çok güzel. Burada meşhur pizzalar.
Mezeler.
Burada da soğuk mezeler efendim görüyorsunuz.
Mezeler.
Hazır, tertemiz, hijyen, hepsi kapalı. Helal olsun.
İsteğe göre de yapılıyor büyük tabaklar.
Şöyle güzel güzel, tertemiz. Helal olsun Orhan kardeşime. Merhaba bey.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Elhamdülillah vallahi keyif tamam.
Ya Ruhi. Bu yakışıklı da yeğenimiz. Sevgili Orhan kardeşimizin yeğeni. Onlara ne güzel burada Mekanda müdürlük yaptırıyor. Helal olsun, yakışır. Burada senden sorumlu burası.
Yani amcamın bana verdiği yetkiyle buradaki gelen
Gel Orhan abi gel. Saat kaçta açıyorsun burayı her gün?
sipariş tabii. Her öğlen saat 11'de açıyoruz burayı.
11'de.
11'de açıyoruz.
Kaça kadar?
Öğle saat 3'e kadar, sonra bir aramız var. Yaklaşık bir saat. Sonra gece saat 1'e kadar açarız.
Gece 1'e kadar buradayız diyor evelallah. Yerimizin adı neydi?
Umut.
Umut, tamam da yer.
Yer olarak Amma Orhan.
Ama Orhan nerede?
Rıfa'da.
Rıfa'da. Çünkü biz geldiğimiz yer Cid Ali.
Rıfa Hacı'ya.
Ne?
Aynen aynen. Burası Rıfa.
Ne demek o Cid Ali Bey?
Dede Ali bu hani Dede Ali gibi. Yani bir mekan yani.
Ya ruhe. Ali Ali bizim Ali. Neredesin canım Ali? Ali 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 Ali. Hünkâr Hacı Bektaş Veli. Ya ruhe isim Ali.
Yani
Ne? Evet, şimdi burada kasalarımız. Burada dönerimiz olacak. Bu ne abi? Gel bak, bu ne bu?
o döner sosu.
Oo, çok güzel. Döner sosu. Götür bakayım. Evet efendim. Burada bir pizza yerimiz var değil mi yine efendim? Pizza yerimize girelim. Bakalım. Oh, çok güzel. Böyle pizzalar yapılıyor. Helal olsun. Ustalar burada. Merhabalar. Evet. Pizzalar burada. Kebaplar burada. Her şey burada. Görelim bakayım. Oo, merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Tamam.
İyi misin?
Yok.
Tamam. Buranın adı ne? Name? Orhan?
Arhan Ammarhan.
Ama Orhan.
Ammarhan.
Ama Orhan.
Am Horan. Am Horan, Am Horan.
Ama Orhan. Ama Orhan, evet. Evet efendim, burada kebap ızgaramız var burada. Adana. Adana'ya gidek mi? Şalvarını giyek mi? Kebabını Orhan Baba'da yiyek mi? Orhan amca. Yiyelim. Biraz sonra yiyeceğiz efendim. Kebaplar burada pişiyor. Ne güzel. Evet, evet. Bahreyn yolcuları devam ediyor. Evet sayın seyirciler, sevgili Amow Orhan, buranın patronu, helal olsun. Kardeşiyle beraber iki tarafı da yürütüyorlar. O bazen geç kalıyor, bazen Orhan Bey kalıyor, bazen yeğeni kalıyor. Helal olsun. Güzel de berberleri var, izi tıraş edecekler. Şimdi burada bunu ne zaman takıyorlar abi?
Normalde bir saat önce saat 5 gibi.
Evet.
5 gibi takılıyor. Gece 11 gibi bitiyor.
Ne güzel.
Anca bu bitmesi lazım.
Peki bunu ne zaman kalkıyorsunuz?
Aynı şekilde ikisi aynı. Yani güneş batımına doğru tabii.
Ha.
Gündüz dönerimiz yok.
Evet.
İşimiz genellikle gece.
Ne güzel.
Gündüz pilavımız olacak yakında.
Helal olsun. Döneri keskiyem lele ha güle ha güle pizza var. Sarmalarda hepsi var. Lezzet burada. Bizim nerede? Amma Orhan'da tabii değil mi?
Orhan'da tabii ki.
Amma Orhan demek kalite demek. Kalite demek Amma Orhan demek. Sevemedim kara gözlüm seni doyunca.
Seni duyunca
Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Dabı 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 dabı. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
yapmasın ben
Aramıza kimse gelip girmesin.
kimse, kimse ayırmasın Allah bizi ömür boyunca.
Hala bak ya Ammi Orhan. Kim var şimdi Antakya'da?
Ehle beyt Antakya'da öncelikle eşim, çocuklarım, kardeşlerim, akrabalarım, hepsine saygılar, sevgiler, bütün dostlara.
Hepsine buradan bir selam söyle. Söyle bak, konuş onlarla, bak konuş.
Yakında geliyorum. Görüşürüz inşallah.
Ya Ruhi, Allah يكون معك.
Yunus Baba geldi diye biraz erteledik gidişimizi.
Allah يخلي لك اولادك ويحفظك من القسم والبلاء يا خيي.
Hatırı yüksek. Bizim memleketin değerli sanatçısı.
Sağ olasın, var olasın.
Sen de sağ ol.
Nereye gideceksin şimdi?
Hatay Spor maçı var, ona geleceğim.
Allah hayır, hangisine?
Bu önümüzdeki maç.
Ha şey.
Cuma günü.
Derler bu cuma Kayseri'ye gitmen lazım.
Bu cuma var. Yok, Kayseri'ye gideceğiz.
Allah يخليك.
Mekan.
Ya Ruhi. En büyük Hatay Spor.
Yeter, en büyük Hatay.
Ya Ruhi Hatay.
Başka büyük yok. Nereye, Hatay nereye giderse biz oradayız.
Evelallah biz de ona klip yaptık biliyorsun.
Aynen.
Bizim canımız, her şeyimiz.
Aynen tabii ki.
Hatay'ımız, memleketimiz. Bugün de İskenderun Spor deplasmanda galip geldi.
Evet.
Onu da kutlarım.
Onu da tebrik ederiz.
Evet.
Hatay'da bütün futbol takımlarını canı gönülden tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Sağ olasın Kıyı.
Size sağ olun.
Neydi mekanımızın adı?
Ama Orhan, Arapçayla Orhan amca demektir.
Ama Orhan nerede? Evet.
Rifa'da, Bahreyn'de bir numara 20 senedir hizmet vermektedir.
Yer
Sen şımarıyorsun aşığım ben sana, sana vurulmuşum. Ana aşık mitil Mecnun Leyla.
Evet efendim, işte bu da bu kardeşimiz de yeğeni. Şilayete şu zaten. Şu ismi.
Muhammed.
Ya Ruhi Muhammed, ismi Muhammed. İsmi Slim bin Davud. Ya ahi, Allah ma'ak. Nasıl, işler nasıl burada, nasıl yapıyorsun?
Çok şükür iyiyiz. İşte sabah işimiz.
Biriniz müdür, biriniz berber, biriniz döner. Helal olsun vallahi billahi.
Sağ olsun amcamız.
Ya Ruhi, ya Ruhi, helal olsun Gökaslan ailesine.
Sağ ol. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bir kendini tanıt bakayım.
Ben Mehmet Gökaslan, Bahreyn'de çalışıyorum. 17 yıldır amcamın yanındayım.
Ne güzel. Kim var?
Abim, annem, ailem, eşim, çocuklarım, hepsine buradan çok çok selam söylüyorum.
Antakya'da kim var? Hepsine selam söyle ya. Kime öyle kime söyle.
Kime söylüyorum?
Ya Ruhi immi kul, ya Ruhi beyyi kul.
Ya ruhi ya ruhi bes işte.
<laughs> Gökaslan, hadi bakayım kes.
انت عيني، انت روحي، انت حبيبة قلبي، كل يوم بشرب كل يوم بسكر، انا روحي فداك حبيبي مسن güzel.
Kebap, Adana, hepsi bir arada.
Evet.
Hepsi hijyen, hepsi güzel. Allah Allah. Allah Allah, bu nasıl sevmek, bu nasıl gülmek. Ya ruhi, ya hayye, ya beyye. Böyle ha. Allah Allah, süper.
على دلالك على دلعونة، هوا شمالي غير لونه، على دلالك ليش زعلتيني، شفتيني وسكران ليش اخدتيني، انا اخدتك غصبا عن ديني، دي روح لبرا ابن الملعونة.
Efendim burada çok çok çeşit pizzalar var. Arzu ettiğiniz pizzanın aynısının, tıpkısının aynısını aynı lezzette yapar burada, değil mi efendim?
Aynen aynen.
Kaç çeşit var tahminen?
En az 25 çeşit var.
Allah bilir.
Pizza fetiza, pizza mina, pizza laham, pizza دجاج, pizza خضرة, pizza pepperoni, pizza sosis.
Pizza Hatay var mı?
Hadi. Ben de yaparım.
<laughs> Pizza Hatay.
Pizza, pizza İstanbul, pizza Hatay.
Ya قلتيني حواشو ولك عني بحواشو شال من العرق شريط طواشو اوف اوف وبكي كماشو ekmekçi kemaşu. Evet sayın seyirciler, Murat kardeşim daha önce gelmiş buraya, şapkasını almış, ondan sonra bu güzel yemekleri yaptırmış, hazırlatmış bize, sürpriz yaptı. Az önce oradaydı, Ayhan'ın orada, şimdi Orhan'ın yanındayız. He?
Evet efendim.
Ama ne zaman, kaç dakikada yaptın bunu?
Kardeşim bizim işimiz temiz iş. Orhan kardeşimiz, gençler, ustalar dört dörtte yani iyi hazırlıyorlar yemeklerini. İnnehun lezizun.
Allah kalır.
İnnehun lezizun.
Oh.
Denemeniz lazım efendim.
Karışık ızgara.
Deneyeceğiz şimdi.
Evet.
Bizdeki olan ızgaraların hepsi orada da işte
Yapmış hepsini işte ne güzel.
Evet.
aynı.
Hat ya hat. Oo, sıbullu.
Şöyle bu da bizim lahana sarması, evet.
Lahana sarması.
Evet. Şimdi burada kebapların hepsi var sayın seyirciler.
Pirzola, kanat, kebap, tavuk kebap.
Yani tavuğumuz burada. Her şey burada. Adana'mız burada. Adana'ya gidek mi? Kebabını yiyek mi? Fadal ya hayır. Fadal.
تفضل يا أخي، تفضل.
Fadal asala ya hayır. Oh. Ne güzel. Şahane. Hepsi güzel. Hepsi nerede? Ama Orhan'da.
عم Orhan.
Nerede? Evet.
كوا عمنا Orhan هون موجود هو.
Buyurunuz.
Vazgeç gönlüm.
Kimin yolu düşerse Bahreyn'e buyursun.
Sen bu aşktan,
Vazgeç gönlüm.
sen bu aşktan
Yürek sana kıymet veren mi var?
veren mi var?
Sana kıymet veren mi var?
Veren mi var? Ehlen ve sehlen, hayyakum Allah fi Amm Orhan.
Türkiye'den kimin yolu düşerse Bahreyn'e buyursun Amow Orhan Restoran.
Nereye gelsin?
Rıfa Ammo Orhan'a gelsin.
Efendim?
Rıfa Amm Orhan Hacciyat. Rıfa Amm Orhan Hacciyat. Ehlen ve sehlen.
Evet. Evet efendim, bu güzel Bahreyn yolcuları Amow Orhan'da devam ediyor.
Welcome to Bahrain guys. Welcome to Bahrain.
Evet efendim, sevgili Orhan kardeşimizin berber yeğenine açmış olduğu işte Amow Orhan Şen Salon, yani berber salonu. Hepsi burada. Kardeşlerimiz tıraş oluyor, ne güzel. Helal olsun. Selamun aleyküm. İşte berber Orhan. Ah ne güzel.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Allah nasip ederse efendim işlerimiz bitsin, gelip tıraş olacağız burada, değil mi? Öyle dön bakayım, ne zamandan beri açık burası? Orhan Baba açmış burayı.
2006'dan beri.
Helal olsun. Nasıl bir adam bu Orhan?
Çok şükür iyi. Allah eksikliğini göstermesin.
Ya hadi bakalım. Saatler olsun. Asaha.
Şurada burada ne olursa onlar haklı. Ah şu kadınlar.
Kalitede öncü, dalında lider namlı, namlıda sarı gelin çayı, mis gibi peyniri, zeytini, turşusu pirinci, Tokat'ın meşhur asma yaprağı, domates biber salçaları, sucuğu, tandırda pişirilen dürümü ve binlerce çeşidiyle kalitede öncü, dalında lider namlı.
Üçümüz biz namlıyız, peynirde iddialıyız. Üçümüz biz namlıyız, sarı gelin çayımız. Peynirlerde, pirinçlerde, Avrupa'da biz namlıyız. Evinizde, marketlerde, Avrupa'da biz namlıyız. Adı gibi namlı. Namlı varsa alles tamamdır.